Anne.
Anneciğim ne oldu sana?
Ben babama kızdım.
Kızdın.
Çünkü şaka yapalım.
Babana kızdın, ona kışkırtma mı yapalım Mila?
Evet.
Oo güzel fikir. Oo Nilya sen nerelere çıktın ya?
Hadi yapalım.
Koltuğun üstüne çıkmış. Yapalım. Nasıl bir kışkırtma yapacağız şimdi? Ketçap ne alaka ya? Ketçabı niye getirdin? Ketçapla ne yapacağız Mila?
Ee, ya da yapacağız.
Aa yara mı yapacağız ketçapla? Oo çok güzel fikir. Şimdi sen ketçapı bacağına mı sıkacaksın? Nilyacığım sen uzak dur anneciğim. Gel böyle sen benim yanıma. Bak ablan şimdi ketçaplı şaka yapacakmış. Mila ben de sıkayım mı anneciğim? Sen mi sıkmak istersin? Nasıl yapalım? O yere de sıktım Mila, her yere sıktın ketçabı. Nasıl bir şaka olacak bu şimdi ya? Düştü mü diyeceğiz babana? Ver ben de sıkayım anneciğim. Şöyle sıkalım madem her yerine. Ay tamam dur, şunun kapağını kapat bakalım Milacığım. Şunun kapağını kapat. Oh güzel oldu. Ama şimdi ne yapacağız? Şimdi bu ketçabı saklamamız lazım. Şöyle koltuğun yanına koyayım. Şuraya saklayayım ben bu ketçabı, tamam mı? Mila ay ne kadar korkunç oldu böyle Mila. Düştün mü diyeceğim ben şimdi. Dur o zaman gel Nilya, biz seninle babanı bulalım anneciğim. Gel bakalım sen. Ay ablana bak ne kadar kötü oldu ya. Baksana şuna. Çok korkunç oldu. Tamam Mila sen şimdi yere bayılmış numarası yap bakalım. Sen yerde bayıl. Ay bak yalıyor ya bir de, bak pis çocuk ya. Sen yat yere anneciğim, tamam mı? Ben şimdi babanı çağıracağım. Şey yapacağım. Ee, korkutacağız babanı. Hadi gel Nilyacığım gel biz gidelim seninle babanı bulalım. Hakan nerede acaba ya? Gizli gizli gidelim de bulalım şu Hakan'ı. Hakan nerede acaba, bir bakayım. Ah Hakan! Hakan! Ne oldu biliyor musun?
Efendim ne oldu?
Mila düştü düştü Mila.
Düştü mü?
Evet koş çabuk çabuk koş, salonda düştü ya.
Nerede? Nerede?
Çabuk ol koş. Ay nasıl koşuyor bak.
Aa, ne olmuş?
Ha düştü düştü ya.
Ne olmuş? Bu ne?
Ay koltukta böyle zıplıyordu, buradan düşüverdi.
Nereden düştü? Nasıl düştü ya?
Bilmiyorum ki, ben de böyle pat diye bir ses duydum.
Ha, ne yapacağız? Ne yapacağız? Hastaneye gidelim mi?
Ne yapacağız, hastaneye götürmeyelim ya. Önce bir şuraları bir temizleyelim, bir silelim bakalım.
Ay tamam tamam.
Bir uyansın Mila. E, çok iyi oldu. Çak çak anneciğim çak ya. Korkuttuk babanı ya. Çok komik oldu. Çabuk Hakan çabuk ol. Çabuk ol ya. Bacağı çok kötü oldu. Ne yapsak, yara bandı falan mı yap- yapıştırsak acaba?
Şuraya bak ya. Nasıl oldu?
Bilmiyorum Mila, ne oldu? Nasıl oldu anneciğim?
Ya.
Nasıl düştün sen?
Tak.
Ha? Dur çaktırma şimdi Mila.
Tak.
Ha, bayıl sen.
Ne yapacağız ya? Bu ayağı saralım mı komple? Dur dur dur.
Saralım saralım öyle. Çabuk temizle önce bir kanlarını, şöyle şeyleri temizle bir. Tamam mı ondan sonra? Evet. Ha, Mila çok kötü oldu bacağın ya. Ne yapacağız anneciğim? Hastaneye mi gitsek acaba? Mila ha ne dersin?
Evet.
Değil mi?
Hastaneye gidelim mi?
Hastane sen önce bir bacağını sar bakalım ya şöyle. Ay Hakan çok kötü oldu Mila'nın bacağı ya.
Ya şuna bak.
Nasıl düşmüş? Ay bak yerleri falan temizleseydin önce bir güzel. Şaka hemen söyledim Mila ya. Şaka yaptık biz sana ya. <laughs> Ya biz sana şaka yaptık. Mila hemen söyledi. Ay şok geçirdi baksana, babana şok geçirdi.
Ne şakası ya?
Ay şaka yaptık.
Ya böyle şaka mı olur ya?
Mila. Mila kaçsak mı acaba?
Ya böyle şaka mı olur ya?
Mila baban geliyor, kaçsak mı?
Ya böyle şaka mı olur ya?
Mila neredesin anneciğim? Aa, burada mısınız siz?
Gelin kankon kes.
Bak ben... Aa,
Tamam kankon
Buradayız.
Aa bak bu kimleri aradı gene?
Ya karton keti aradı ya. Karton keti aradı ya.
Ben de bir sürü şeker getirmiştim. Dur hemen şunları şuraya bırakayım o zaman. Ay bağırıyor.
Anne diyor.
Mila ne?
Anne ne oldu? Bak anne.
Mila ne oldu anneciğim? Buraya ne oldu böyle? İnanmıyorum. Aa, bunlar, bunlar ne böyle? Yerde bir şeyler var. Mila bunlar ne anneciğim? Hakan buraya ne oldu?
Ben çok şaşırdım.
Anne.
Buraya ne oldu?
Sen mi yaptın?
Ben yapmadım.
Arkanda karton var.
Sen mi yaptın Mila bunları?
Anne.
Ah.
Anne.
Ah bu karton.
Anneciğim bunları sen mi yaptın?
Hayır.
Kim yaptı peki Mila?
Ya dedim karton ketle konuşuyordu. Onu çağırdı eve biraz önce.
Mila sen karton keti mi aradın? Karton ket mi geldi? Bak nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Ay ben çok şaşırdım şu an ya.
Ay nereye gidiyor bu kız gene ya? Ne oldu? Nereye gösteriyorsun öyle Mila? Anneciğim, anneciğim bunları kim dağıttı böyle Mila? Söyle bakalım. Hii, dur dur açma kapıyı. Açma kapıyı anneciğim dur. Dur kitle çabuk kapıyı. Hakan çabuk kitle. Mila ne yapıyorsun? Maymun gibi çıktın gene oralara ya. Ne oldu orada?
Maymun
Mila gene maymun gibi çıktın oralara ya anneciğim in oradan.
Anne. Anne burada.
Aa nereye nasıl çıktın Mila sen oraya?
Ya ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? İçerisi neden böyle oldu?
Bilmiyorum ki. Mila sen kimi aradın? Neyi aradın? Karton ket neden geldi bizim evimize?
Gel bir içerisi, içeride saklanıyor mu acaba?
Bak şimdi de bayıldı. Kalk çabuk kalk, böyle kaçamazsın. Beni kandırdığını biliyorum. <laughs> Ne oldu?
Aa, gel gel.
Mila bir şeyler oldu. Koş babanın yanına. Aa nereye gittin?
Ay gitti bile var.
Bu ne? Bu, bu kim? Bu karton ket mi şimdi?
Bu karton ket evet.
Mila sen buradan mı aradın yoksa telefondan mı aradın anneciğim?
Burada.
Hayır buradan görüşmüşler baksana en son takılı kalmış burada.
Aa sen burada görüşme mi yapıyordun yoksa masanda sen?
Evet.
Ya o zaman bunları saklayalım, bunları da yer bir de gelir de.
Ay o zaman kesin abur cuburlarımızı almaya geldi karton ket.
Ben bunları buraya koyayım.
Ne yapalım biliyor musun, biraz saklayalım. Sen nerede dönüyorsun anneciğim öyle? Neden dönüyorsun? Başın dönecek. İn anneciğim sen oradan in.
Konmaz konmaz.
Mila bu içeriği kim dağıttı? Bunu bulmamız lazım. Nereden geldi o şeyler? Ne var? Pamuk mu var? Ne var Hakan bilmiyorum. Şu bilgisayara da bir baksaydık ama önce ya. Mila ne var orada? Ay Mila ne oldu gene sana? Mila bayıldın mı gene? Aa dur ya, bunlar kim dağıttı böyle ya? Mila nereye gidiyorsun? Aa bu kim? Karton ket, karton ket evimize gelmiş baksana.
Anne benim kanım çok canım. Benim kanım çok sıkıldı ben.
Mila canın sıkılınca bunları böyle dağıtamazsın karton ketle birlikte.
Bir karton.
Sen mi yaptın karton ket? Sen mi dağıttın bunları böyle?
Bu bu.
Çabuk söyle, sen mi yaptın? Ay bak bak. Aa Mila şunlara bak. Aa, aa bak her yeri pamuk yapmışsınız. Bu pamuklar nereden çıktı? Nereden geldi Nilya? Bunlar nereden geldi evimize ya?
Anne ben evine gidiyorum.
Aa bak karton ketle oynuyor bir de ya. Şunlara bak.
Senin evin nerede?
Bak zıplayıp duruyor şu karton kete bak.
Anne bunun evi yokmuş.
Eve mi yokmuş? Aa Mila seni alıp kaçıyor. Mila buraya gel. Mila dur. Allah Allah beni koşturuyorlar yahu. Bu şekeri nereden Buldun anneciğim ya. Aa, ne oluyor ya? Niye bağırıyorsunuz?
Ya Nile Bamban şeker almış. Sen elindeki şekeri görmedin mi Nile'nin?
Aa, bu şekeri sen verdin zannettim.
Baksana. Ya Bamban geldi, görmüyor musun?
Hii, Mila sen gördün mü Bamban'ı yoksa?
Bamban'ın şekeri.
Gördüm kalktı, ben de buradalar koydum kalkmadı.
Aa, kaçmadı mı?
İşte bizim Mila ile gördük, hemen yanına geldik söyleyelim diye.
Mila ne yapacağız şimdi anneciğim o zaman? Bamban getirip şeker vermiş kardeşine.
Arkana bak.
Arkama mı? Kapıda dans ediyor. Nilya da yanına gidiyor.
Nilya buraya gel. Anne ben de.
Gene yok oldu Bamban, yok oldu. Nereye gitti şimdi?
Acaba odalara girmesin, saklanmasın.
Mila nereye gitti Bamban? Bak bu kız dans etmeye başladı. Ne oldu buna? Bir şeyler oldu. Bak Bamban geldi, bunu dansının etkisi altına mı aldı?
Bir koridordan bakalım mı?
Bakalım hadi gidelim bakalım o zaman ya.
Hadi bakalım.
Hadi Mila.
Bak şekeri aldı, önden önden nasıl gidiyor?
Bak bak Bamban'ın yanına gidiyor Nilya bile.
Ben böyle
Gizli gizli bakayım şuna. Hii, Bamban orada. Mila Hakan çabuk kaçalım.
oluyor.
Ne oldu anneciğim, bayıldı burada baksana ya. Bamban mı bayılttı acaba?
Bamban düşürdü, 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 bayılttı Bamban.
Düşürdü mü? Sana mı çarptı Bamban?
Şimdi o Bamban görür, o Bamban'ı korkutacağım ben.
Ne yapacağız şimdi? Korkutacağız mı? O zaman hadi gidelim de maskelerimizi alalım.
Korkutacağım, evimiz, evim, evim, evimizden kovacağım.
Maskelerimizle korktum. Hangisi? O piti piti yapalım o zaman. O piti piti karamele sepeti.
Mila gel.
Aa, Mila hangisini alalım anneciğim? Bunu mu alalım? Hadi.
Bunu mu alalım?
Yo, bu, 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 bunu seçtik, bunu seçtik.
Anne bunu gene beni beni.
Aynen Hello Neighbor'ı seçtim Mila da. Evet çok korkunç oldun.
Oo.
Hadi gidelim korkutalım bir an önce Bamban'ı. Çak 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 çak. Biz de Mila gizli kameradan izleyelim. Hadi gel biz de gizli kameramızın yerine geçelim. Şuraya geçelim. Şuraya saklanalım hemen. Mila buraya gel. Yanıma gel anneciğim. Çabuk ol, yanıma gelin. Nilya, Mila çabuk.
Anne ben de buraya
Sen oraya mı saklanacaksın? Tamam ben de buraya saklanıyorum. Nilya şekerin de ne kadar güzelmiş anneciğim. Hadi buradan izleyelim. Ya sonunda kaçırdık kaçırdık Bamban'ı.
Aa, kazandık, gönderdik.
kalkmadı.
Evet kaçırdık Bamban'ı, kaçırdık.
Nasıl kaçtı ama, nasıl kaçtı ama, nasıl kaçtı Mila çak Mila.
Mila çak anneciğim. Ah Mila gene bayıldı ya.
Mila çak. Abi.
Mila sen bunları nereden buldun anneciğim?
Fare var.
Fare de mi var? Mila sen bunları nereden buldun? Böyle bir sürü jelibon var burada ya.
Anne ben ee,
Kim getirdi bunları? Ses mi geliyor?
bu güzel.
Bundan mı geliyor?
Aha.
Mila bu, bu, bunu kim getirdi peki? Bizim böyle bir oyuncağımız yoktu. Hii, Mila sen bunun burasını yırttın mı anneciğim?
Ha?
Ay bu kime benziyor böyle?
Anne içim hareket ediyor ya.
Kime benziyor bu böyle anneciğim?
Anne var. Kulak, anne, anne, anne kulakları hareket et.
Rabbit'e falan mı benziyor? Kulakları mı hareket ediyor? Ay Mila korktum ben ya.
Anne, ay.
Anneciğim kıpırdamasın bu böyle. Canlanmasın yanımızda. Ay Mila canlandı mı yoksa? Mila, Mila canlandı mı anneciğim? Mila tutamıyorum ben bunu anneciğim. Anneciğim ne yapacağız biz bunu ya? Ay dur. Mila ısırdım durdu. Anneciğim niye ısırıyorsun sen bunu? Karton Rabbit'in olmasın gelecek şimdi kapımıza.
Ben bir vampir. Ben vampirim, bir vampirim, vampirim.
Anneciğim niye atıyorsun? Vampir misin?
Hı hı.
Anneciğim vampir olsan da Karton Rabbit gelir bize ondan sonra ham yapar böyle yer bizi anneciğim ya.
Sonra ben de kavga ederim böyle.
Hem jelibonlarını almışsın.
Böyle.
Kavga falan edemezsin anneciğim. Rabbit'le kavga mı edilir?
Ederim ya.
Olmaz öyle.
Anne, anne ses geliyor söyleyeceğim.
Allah Mila canavar sesi geliyor. Rabbit geliyor olmasın. Ben gideyim bir şuradan.
Anne, anne bunları kim Ya.
Neyleri kim döktü? Dur bir gideyim bakayım bakalım neyleri dökmüş. Hii, ay burada sepetler dökülmüş. Kim attı bunları yere ya? Aa kafasını kıracağım ya. Kim attı bunları yere? Allah Allah, baksana ya.
Eee, Lebit, Lebit attı.
Aa, bu bizim sepetimiz değil mi Mila? Bunu kim attı yere böyle? Allah Allah ya. Mila sen mi attın yoksa anneciğim gizli gizli? Bak bir de jelibonları dolduruyor içine ya. Mila bir dakika bir dakika. Bu cana- canavar sesi fazlalaşmaya başladı Mila. Ben bir gideyim bir bakayım evin içini bir kontrol edeyim.
Anne, anne gitme sen. Gitme.
Gitmeyeyim mi? Ama git, gideyim bir bakayım anneciğim ya evimize geldiyse. Birlikte mi bakacağız?
Sen de benim yanıma gel.
Dur hadi, dur anneciğim yavaş yavaş gizli gizli. Bak bakalım oradan. Anneciğim Rabbit bu tarafa doğru geliyor. Mila ben sana söylemiştim bu Rabbit'in şeyleri diye.
Anne, anne.
Çabuk içeri girin. Çabuk kapıyı kapatmamız lazım anneciğim. Çabuk. Ne yapacağız Mila şimdi Rabbit? Çabuk saklanmamız lazım. Hakan çabuk sen de saklan ya, orada oturup durma bak.
Tamam, tamam, saklan, saklan, saklan.
Aa, babam bir babanı dondurdu galiba. Mila galiba Rabbit babanı dondurdu anneciğim ya, baksana. Bak hiç kıpırdamıyor baban. Allah Allah. Niye böyle oldu şimdi? Mila sen de mi dondun yoksa? Ya Rabbit geldi sizi dondurdu mu? Mila anneciğim robot mu oldun? Ne yapıyorsun anneciğim, kendine gel ya. Dur Mila gizlice bakalım.
Bakacağım.
Dur bir dakika. Mila, Mila bu tarafa doğru geliyor.
Anne.
Ah, Mila, Mila buraya bak.
Aa.
Perdede gizemli adam mı var yoksa gene? Ya kapıda bir şey var. Mila, Hakan bakın size neler getirdim. Aa, aslında sana getirmemiştim ya. Mila ile bana kadar vardı. Aa Mila bakalım bir tanesini.
Bana neden yok?
Allah Allah ya dursana dur.
Ya benim.
Hayır.
Sana almadık ki değil mi Mila ya? Ay bak al işte böyle şekeri yersin işte. Aa bak kızdı galiba. Küstü mü ne yaptı?
Siz görürsünüz.
Aa, aa bak bir de küstü gidiyor Mila. Mila ne yapacak şimdi baban?
Anne.
Ay siz görürsünüz dedi gitti yahu. Mila ne yapacak acaba bize? <laughs> Çok güldün anneciğim.
Anne buna.
Aa ne oldu televizyona?
Anne, anne açabilir.
Mila bugün film gecesi yapalım diye sana patlayan şeker getirmiştim anneciğim. Patlayan şekerlerimizi yeriz şimdi birlikte. Oo Squishy de buradaymış. Hep birlikte oturup böyle güzel bir film izleriz değil mi anneciğim?
Anne.
Aa, Mila?
Aa.
Aa, ışıklar gitti geldi. Aa, ne oluyor böyle? Hii, bak ışıklar gidiyor geliyor Mila.
Anne ben buna ben geçen kırmızı.
Mila ne oluyor? Korkmaya başladım anneciğim. Nasıl gidiyor geliyor bu ışıklar?
Anne bak geçen kırmızının gününü gösterdim.
Mila gidip şuradan bir koridora mı baksak acaba? Aa! Bu ne ya? Kapıda bir şey var. Oo, kim bu?
Sen değil.
Aa Mila karton keti mi aradın sen gene? Aa bak kapıya da tutuyor, açtırmıyor bizi.
Eskiden tamam mı? Sen benim arkadaşım.
Mila sen yoksa karton keti mi aradın anneciğim? Aa, aa, aa gitti. Mila? Ay ışıklar geldi.
Orada mı? Çabuk gel. Çabuk gelin buraya saklanalım. Bak ne yapıyor bu ya? Gel çabuk gelin buraya, kaçın. Kaçın. Aa saldıracak galiba Mila, çabuk ol, içeri gir.
Atı, atı.
Mila bu sefer seni dinlemiyor anneciğim. Çabuk içeri girin, saklanalım. Çabuk Mila koltuğun arkasına saklan. Çabuk. Gel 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 buraya buraya buraya. Çabuk Mila buraya gir. Buraya gir anneciğim.
Anne.
Mila plan yapmamız lazım. Ne yapacağız anneciğim? Bu karton ket niye geldi acaba?
Annem, bana ne?
Sen?
Bana, bana.
He bunlar için mi geldi? Abur cuburlarımızı almaya mı geldi acaba?
Evet. Evet.
E tamam verelim de gitsin o zaman. Ben çok korkmaya başladım. Mila gel bakalım. Aa Mila. Mila buraya bak. Perdede gizemli adam mı var yoksa gene? Mila gizemli adam evimize mi geldi şimdi de?
Anne ben tam.
Aa karton ketmiş ya. Karton ket bir dakika bir dakika. Bir dakika bize saldırma. Konuşup anlaşabiliriz. Sen bizim şekerlerimizi al. Evimizden git. Oy hemen de alıyor ya. Mila dur dur ver ver. Anneciğim şekerleri ver. Aa! Sen şekerleri al git, tamam mı? Olur mu? Ay tamam diyor. Ama nereye gidiyorsun? Mutfağa gidiyorsun ya. Mila niye mutfağa gitti karton ket? Anneciğim sana ne oldu böyle? Mila sana ne oldu anneciğim? Anneciğim iyi misin? Ay ay Mila dönüştü mü, ne oldu? Mila zombi mi oldun? Ne oldun sen? Aa etkisi altına mı aldı Mila'yı? Allah Allah ya sen nereden çıktın gene karton ket? Bir şeyler mi getirdi gene?
Bak.
Aa bak oyun oynayacaklar galiba şimdi de.
Sen bir kafama gelir misin?
Mila sen mi çağırdın yoksa karton keti? Aa bak döndürüyor bir de, prenses gibi döndürdü.
Otur.
Aa oturuyor. Aa otur.
Bu da kime?
Aa çizmele diyor bir de. Mila niye öyle şeyler söylüyorsun, koltuğumuzu yırtacak.
Bunu beni sıkılmadan.
Hayır hayır bebişi tırmalama, saçmalama, öyle şeyler olmaz. Baksana neler yapıyor.
Seni çok seviyorum.
Aa seni çok seviyorum dedi ya. Aa sarılıyorlar. Aa beni sattınız. Hani bugün bizim film gecemizdi Mila.
Anne, çok, anne.
E, karton ketle mi izleyeceksin yoksa?
Anne, annesi yoktu, ben de eve kaldım.
Annesi yok diye mi eve çağırdın? E ben ne yapacağım şimdi?
Evet.
Ben karton ketle film izlemek istemiyorum Mila. Bak şekerinle paylaştı. O benim şekerimdi ama ya. Küseceğim ben de şimdi bak. Gideceğim şimdi.
Kız.
Aa Mila karton kete beni sattın galiba anneciğim. Aa baksana oyun oynuyorlar. Nila gel biz de gidelim anneciğim. Gel gidelim ya. Sen görürsün. Aa bir dakika dur bakalım ya. Benim aklıma bir şey geldi. Sen acaba. Sen, sen kimsin? Aa sen biliyordum ya, biliyordum.
<laughs>
Mila babam bize kışkırtma yapmış anneciğim ya.
Ya kızım ne güzel kedi bulmuştu, seviyordu ya. Sen neden bozdun şimdi?
Ya sen karton ket olup bize kışkırtma mı yaptın?
Evet sen gidiyordun, ben kızımla birlikte izleyecektim. Birlikte planlamıştık.
Ya seni bir gizemli adam zannettik. Bir karton ket zannettik. Ya sen niye böyle şeyler yapıyorsun, bizi korkutuyorsun? Mila ben film falan izlemiyorum. Ben gidiyorum ya.
Bye bye.
Küstüm ya.
Mila arama, kimi arıyorsun sen yine ya? Mila bu kimin numarası böyle, yabancı numaralara basıyorsun? Aa Mila bunlar ne? Mila, Mila buraya gel.
Mila buraya gel. Mila annene söyleyeceğim seni. Çabuk o telefonu bana ver. Çabuk o telefonu bana ver. Ah. Ah. Karton Cat'in numarası bu. Mila sen Karton Cat'i mi aradın?
Evet.
Ya evimize gelirse, yoksa sen bizim evimize mi çağırdın onu? Hemen anneni söylüyorum. Hemen annesi. Gülün. Gülün neredesin?
Ay ya her yerde dağınık.
Neredesin? Gülün neredesin Gülün?
Aa! Ne, ne oldu?
Ya Mila aramış, Karton Cat'i aramış. Bizim evimize geliyor.
Ne?
Evet bak.
Karton keti mi aradın Mila sen?
Numarası burada.
Ya ben artık çok korkuyorum. Her gün evimizde karton ket gözükmüyor fotoğraf.
Bak bir de ona fotoğraf atmış.
Fotoğraf gözük Fotoğraf gözükmüyor ama.
Fotoğraf atmış bir de ya.
Bakayım nasıl gözükmez.
Allah, bak bakayım.
Oo yakından bakınca gözüküyor. Karton ket bu.
Ya ne yapacağız?
Evet kesin karton ket aradı ya. Mila niye aradın anneciğim? Gene karton. Bak bir de zıp zıp zıplıyor.
Hatta kar, hatta Karton Cat'in bebeği falan varmış.
Zıp zıp zıplıyor yahu.
Ondan bahsetmiş Mila. Bebeğim var benim böyle demiş. Tavşana benziyor falan yapmış ama bilmiyorum.
Karton ketin bebeği mi gelecek bizim evimize?
Evet sihirli dedim demiş bir de öyle de, öyle dedi Mila.
Mila sen neden aradın anneciğim karton keti? Mila niye böyle şeyler yapıyorsun? Ne yapacağız şimdi Hakan?
Ya hala daha zıplıyor ya, baksana ya, ne yapacağız?
Ne yapacağız peki?
Saklanalım. Evet kaçalım, hemen saklanalım.
Saklanalım evet. Ne, ne, nereye saklanacağız? Salona mı gitsek?
Perdenin arkasına, salona, evet.
Neyse hadi, hadi bir gidelim bakalım.
Mila'yı da alalım.
Nereye ya? Nereye unutma ya. Nereye küçücük kaçamaz ki. Mila, Mila çabuk sen de gel anneciğim. Seni unutuyordum yahu, bak nasıl bayılıyor. Hadi anneciğim gel. Karton ketin bebeğe gelecekmiş. Saklanmamız lazım Mila, koş anneciğim. Ben gidiyorum Mila, vallahi geliyorsan gelirsin. Üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç. Koş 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 koş. Koş anneciğim. Ha, nereye saklandı babanlar? Babanlar nerede? Aa, oradalarmış, bak ayağı gözüküyor. Çabuk biz de girelim perdenin arkasına anneciğim. Çabuk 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 çabuk. Bir dakika. Hakan buraya gelin. Hakan buraya gelin. Nereye gittin? Aa, baban gel diyor. Baban nereye gitti anneciğim?
Ya ben buradayım, buradayım.
Burada sen. Aa, neredesin? Gel diyorum bir saattir sana ya.
Ya buradayım, ne oldu?
Dur şimdi ben bir dışarıya bakayım bakalım neler oluyor dışarıda.
Bak bakalım hadi çabuk bak.
Bakalım bu geldi mi? Mila bak ne oldu anneciğim sana? Dur ben şimdi bir, bir dışarı bakayım bakalım geldi mi ya şuradan.
Bak bakalım hadi.
Gizlice bakayım. Gizlice bakıyorum.
Ne? Ne oldu, ne oldu?
Karton ketin bebeği mi?